Vermiş olduğumuz rüşvet olarak yirmi eurodan başlıyor mesela. Ee, fahiş fiyatlar. Fahiş fiyatlar kesiliyor. Yani yirmi bin euro, yirmi beş bin euro. Yani bu rakamlar artık artı eksi. Nerede, ne zaman ne hata yaptım, ne, e, ne kadar yattım, ne kadar çalışma sürem var. Hepsini tek tek buradan çıkartabiliyor. Mesela var. Paris'te ekseri gidiyoruz. Ee, Belçika'da kırk numara üzerinde İngiltere'ye e, giden arkadaşlar çok e, böyle dorselerini, e, çadırlarını kestiler. Evet, e, Ne Dedin kanalına çok teşekkür ederim. Lütfen bu videoları, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle merhabalar herkese. İsmim Mustafa. Soyadım Kurt. Afyon Emirdağlıyım. Ee, dört dört buçuk senedir falan bu işi yapıyorum. İşimiz bu transport, gelip gitmek. Hollanda, Belçika, Danimarka, Fransa, İsviçre. Çoğunluk zaten bu taraflara geliyoruz. Ee, bizlerin en büyük sıkıntısı maalesef Sırbistan. Sırbistan haricinde pek fazla sıkıntımız yok aslında. Ha, burada da ufak tefek var ama o kadar değil. En azından adaletli bir sistemleri var Almanya olarak. Ee, Sırbistan'daki olay ise çok e, karışık. Yani en ufak hataya ya da kafalarına göre bir hata bulsunlar. beş yüz altı yüz eurodan başlayan bir cezalardan en ufak vermiş olduğumuz rüşvet olarak yirmi eurodan başlıyor mesela. Sırbistan'da yirmi euro, on euro ve beş olmak üzere üç yer, hatta dört yer bunları vermeden e, bizim gerekse tako, gerekse döküman, gerekse araç komple full e, kontrol teknikten geçirircesine bir şey var. E, kontrol yapıyorlar. E, buna istinaden haksız bir şekilde hiç olmaksızın mesela ben iki yüz elli liraya gittim. E, dört tane dokuz yaptım dedi ama maalesef e, dört tane dokuzum yoktu benim onun içinde. Ki e, Alman boşaltmasındayım. on altı, on yedi, on altı saat, on beş saat, on dört saat bu şekilde yatarlarımı hiçbirisini kabul etmedi. dokuz saydı bunları. iki yüz elli aldı. Ve bunu firma kabul etmedi. Ben kendi cebimden çıktı mesela. Ha bizim buraya geliş gidişlerimiz ise öyle ağam şahım para değil aslında. E, altı yüz yedi yüz lira gibi para alıyoruz. Bunun içerisinde masraflarımız var. Ee, Durum bu. Bu Sırbistan'daki olay ise otoban, otoban giriş ve çıkışları, otoban ortası e, gibi ve otoban haricindeki olan dört yer var. Mesela buralara biz yirmişer eurodan aşağı mümkün değil, verem, vermeden geçme olasılığımız yok. Vermediğimiz esnada ya da e, tabiri caizse kontrole aldığı esnada kontrol teknik, yani muayene, aracım resmen muayene ediyor, evrak kontrolü, e, o bu falan derken istemsiz de olsa e, fahiş fiyatlar, fahiş fiyatlar kesiliyor. Yani yirmi bin euro, yirmi beş bin euro, yani bu rakamlar artık artı eksi
Bu rakamlar kesiliyor e, e, firmaya değil mi ceza kesiliyor?
kesiliyor. Firmaya kesiliyor.
Size, şahsınıza değil, şoföre değil.
Onu, tabii ki. Tabii ki eğer tabii e, hafta sonu değilse hafta e, içerisinde halledebilirsin ama hafta sonuna denk gelirse bu kadıya çıkıyorsun. Kadının kadı e, cezayı kabul ediyor, para geliyor, parayı onların parasına çeviriyorsun. Yani bir ton prosedür çıkartıyorlar. Yani zorluk e, Sırbistan üzerinde çok.
Peki e, şimdiye kadar yirmi yirmi beş bin euro dediniz herhalde, e, şey ceza kesiliyor.
Evet.
Getirdiğiniz malın değeri ne kadar ki zaten yirmi yirmi beş bin euro çok fazla değil mi? Firma ödüyor mu bunu?
Şimdi mal malın değerini ben e, onu ben bilemem.
E,
Firma da bilemez normalde ama biz taşımacı olarak bizim al, almış olduğumuz navlun diyoruz.
hı hı,
E, bu dört ile yedi bin arasında değişir. dört bin euro ile yedi bin euro arasında nakliye ücreti değişebilir.
hı hı,
Hani bu artı eksi. E, onun e, yani öyle büyük bir meblağ zaten gel, geliş gidişimiz yok bizim.
hı hı, hı hı.
E, şey ise cezayı ise bir süre sonra eğer mahkemeyle e, bir avukat tutup avukat kanalıyla alabilirsek, firma alabilirse alıyor. Alamazsa o para da yanıyor o şekilde.
O para da yanıyor.
O para. İstanbul'da çıkış ve e, geri dönüşümüz normalde on beş gün minimum. on beş günden önce dönme şansımız yok. on beş gün e, artısı oluyor. E, normalde bizim burada pausalarımız e, on bir saat, dokuz saat haftada, e, bu günü ve yerine göre değişebilir. E, dokuz saatlik bir kullanımımız var. Haftada elli altı saati geçmemek şartıyla. Çalışma süremiz bu. E, çoğunluğumuz zaten normalde e, bunu yapıyoruz. E, bu molaları e, çoğunluğu yapıyor. Ama yapamayan kişiler var. Termokin gibi e, yükü acil olan kişiler, balık gibi, çiçek gibi kişi taşı, taşıyıcılar, ter, yani termokin yani frigo. Onlar yapamıyor. E, bunun haricinde Pek fazla yani e, bu konuda diyebileceğim pek fazla bir şey yok.
Peki Türkiye'ye geri döndün. Hemen tekrar ikinci gün yola çıkıyor musun? Kendine bir e, mola veriyor musun ya da bir tatil veriyor musun Türkiye'de?
Mola e, istenildiği esnada firma da buna bir şey diyemez. E, iki gün benim resmi dairelerde işim var. Resmi ya da resmi olmasa da iki gün benim evde işim var. Dediğim esnada evde kalma şansım var tabii ki.
Peki e, sürüş esnasında dokuz saatte bir e, mola veriyorum diyorsun yaklaşık.
üç saatte ya da dört buçuk saatte bir kırk beş dakika dur- duruyoruz.
Heh,
dokuz saat zaten tamamını zaten kullanamam. O mümkün değil.
evet.
E, şu anda üç saat küsür olmuş mesela. üç buçuk saat. Mecburen bir, bir saat mola veriyorum. Çay, kahve ya da yemek ne yaparsan. Ee, bir ihti- insani ihtiyacını görüyorsun. Bu bizim mola bu şekilde. Yani üç saat e, ortalama. Yani dört saate bulan kişi pek fazla kişi yok. Öyle sürüş de olmaz zaten. E, sıkılıyor insan ve artı e, Almanya'da mesela Stau var. Bu e, şey yaptığı zaman ben takoyu e, lekelemem demektir. dört buçuk saati geçtiği esnada.
Peki kontrol ediliyor mu? Senin kontrol edilen bir e,
yirmi sekiz günlük bizim e, takolar, takograf yirmi sekiz günlük rapor alınır. yirmi sekiz gün içerisinde nerede ne zaman ne hata yapmışım, nerede ne zaman kalkmışım, bunlar tek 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 yazılıdır. Ee, baştan başlıyoruz. Türkiye, Bulgar, Sırp, Hırvat, Sloven, buna tek tek zaten takoda bunları belirtmek zorundayız. İster istemez ee, onu yapıyoruz.
bunlar hepsi kayıt altına giriyorlar.
Kayıt altında. Burada takoda yirmi dört saatlik e, yirmi sekiz günlük rapor alır. yirmi sekiz günlük ta, e, raporda nerede ne zaman ne hata yaptım, ne, e, ne kadar yattım, ne kadar çalışma sürem var, hepsini tek tek buradan çıkartabiliyor.
Yiyecek e, alışverişlerimizde ekseri e, out of'larda, yani büyük benzinliklerdeki e, Penny, Aldi, Lidl buna benzer e, marketler var. E, oralardan yapıyoruz ya da e, akşam saati o yatara girmiş olduğumuz esnada yakın bir yerde e, marketler varsa şehir merkezine gerekse yürüyerek gerekse e, çekiciyi yani dorseyi kesip gitme şansımız oluyor.
Hı hı.
E, çoğunluğu da Aldi ve Lidl'ı tercih ediyoruz. Çünkü bizim yiyeceğimiz e, helal yiyecek olduğu için Aldi ve Lidl'ı tercih ediyoruz çoğunluk. Ama ekmek ihtiyacımız çoğunluk marketlerin hepsinde var, e, benzinliklerde.
Başka e, kendine veya e, ailene hediyelik, elbise benzeri bir şeyler ya da Avrupa'dan yapmak istediğin alışveriş ya da yaptığın oluyor mu? O zaman nereye gidiyorsun?
E, onu mümkün mertebe e, iki günlük pausumuz, yani hafta sonu tatilimizde e, şehir merkezine yakın e, tercih ediyoruz. Şehir merkezine o şekilde iner. Gerekli olan giyimdi, yiyecekti, içecekti, yani buna benzer şeyleri hafta sonuna e, şey yapıyoruz. İçeri girebiliyoruz, yani sıkıntımız yok o yanda. E, bizim normalde televizyonumuz falan normalde var ama e, ben de maalesef ben bağlattırmadım. E, arkadaşlarımız da var olanlar da e, normal şekilde uyduyu bağlıyor, seyredebiliyor yani şeyde e, televizyon olayında pek fazla sıkıntımız yok. Dolabımız var mesela. E, bizim dolabımızda pek fazla büyük olmasa da en azından yiyecek içecek yani mümkün mertebe şey yapacağımız şeyler var. Ne bileyim işte yumurtaydı, peynirdi gibi şeyler mevcut. Şu anda e, soğuk olduğu için içecek bırakmadım yani içine.
Yani bu şekilde bu dolabımız falan mevcuttur her zaman. İki tane yatağımız var ama e, normalde tek bir, e, bir kişi olarak tercih ediyoruz. İkinci kişi sıkıntılı. İster istemez e, dar olduğundan dolayı. on bir on iki saat normalde biz uyku saatimiz var. Bu on bir on iki saat boyunca işte e, yapabileceğimiz yemekti ya da ne bileyim buna benzer eğlence yeriydi. Buna benzer ufak tefek bir şeyler yapabiliyoruz. Ee, mesela benim elektro bağlamam var. Ben bununla oyalanıyorum. Ee, şimdi bazı arkadaşlar var. Bazı arkadaşlar e, daha değişik e, eş dost yani arkadaşları çağırıyorlar. Onlarla oyalanıyor. Bazıları işte e, bu şekilde bir şeyimiz var yani. on bir on iki saat biz burada maalesef gece yat-, yatış gerçeğimiz var. Gasp olayı ben e, şahsıma ait yaşamadım şu ana kadar ama e, gasp olayını duyduk tabii ki. E, Paris'te mesela var. Paris'te ekseri duyuyoruz. E, Belçika'da kırk numara üzerinde İngiltere'ye e, giden arkadaşlar çok e, böyle dorselerine, e, çadırlarını kestiler. Mal almadılar ama içine binenler oldu. E, Almanya'da ise Frankfurt tarafı, Frankfurt tarafında da yine böyle ufak tefek hırsızlık olayı duyuldu. Ama e, bu işi yapacak olan kişilere tavsiye olarak e, her şeyin bir zorluğu var elbet. Ama e, burada bu işi yapmak isteyip de bu işe başlayacak olan tavsiyem her şeyi bir dört dörtlük gözden geçirmeleri. Her, yani kolay değil. Kolay değil. Ha, bu direksiyona oturup da ben bu direksiyonu sallayayım diye bir şey yok. Ya bugün için e, cezalardan, ufak bir cezalardan bahsedeceğim ben. En küçük yemiş olduğumuz e, legal yani yasal cezalarımız beş yüz eurodan aşağı değil. E, bunu firma kabul etmediği esnada senin normalde almış olduğun parayı yani o, o servisin parasını komple polise verip geri dönme olasılığın var. E, ne bileyim buna benzer e, öyle kişiler var ki duyulmuş şeyler, yapılmış şeyler. Adam kalkıyor geliyor, dorsenin arkasına bir şey koyuyor. Gidiyor az ileride seninle beraber, sen yakalanırsan tamam. E, neyin ispat için? İspat edecek bir şeyim yok. E, bu şekilde olan şeyler de var. E, bu işte gerçekten e, normalde kolay değil. Yani her tarafta gözümüzü açmamız gerekiyor. Her tarafta kontrol etmemiz gerekiyor. En ufak e, Yani dolaba kadar diyebilirim. Gelen kişiye acaba bundan bir şey gelir mi bana? Bu şüpheyle ben her, her zaman yani yatıp kalkıyorum. Acaba bu kişiye benden ne gibi şey olabilir? Şüphe, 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 şüphe. Ama e, tabii ki her parmak bir değil hesabı. Her taraf bir değil. Yatıp kalktıkları yerde mümkün mertebe yani çoğunluk dikkat etmemiz gereken çok hususlar var. Her sabah kalktığımızda panikle uyanırız çoğunluğumuz. Ee, arabaya bir şey mi oldu, hırsızlık mı oldu, çalındı mı, depoda mıyım? Ee, eyvah geç kaldım. Böyle panikle uyanırız. Ondan sonra sakin. Ne oldu? Depodayım ya da sağlam parktayım diye kendi kendime bir güven gelir. Ama her sabah, her sabah evde de aynıyım. Üç günlük ya da dört günlük bir e, evde e, kalktığım esnada arabaya geç kaldım, araba nerede kaldı gibilerden bu şekilde bir uyanışımız var. Panikliyoruz ister istemez. En büyük ilginç olaylardan e, ise sadece bu Almanya'ya has bir şey. E, tırcı arkadaşlar yine Alman e, şoför arkadaşlar. Bir sollamaya çıktığımızda e, yani gerekse Türk diyebileceğim ama ama çoğunluk yine yabancı olabilir. E, sollamaya çıktığımızda ne basabiliyorsa, normalde zaten seksen dokuz doksan kilometrede bu arabaların hepsi kilitlemekte. Sollamaya çıktığımız esnada artık ne basabiliyorsa sonuna kadar e, ta ki bizim bu Alman plakalı aracı sollamamız ortalama dört beş kilometre. Arka taraf şişene kadar sana bir şekilde yol vermemek için elinden geleni yapar. Solladıktan sonra da geride kalır. Çok ilginç yani başka bir ülkede yaşamıyoruz biz bunu. Sadece Alman'a has bir şey.
Şimdi trafikle ilgili e, söyleyebileceğimiz mesela e, Türkiye'de sinyal yaktığımız esnada e, son gaza basar, yanına da gelir bir de korna basar. Ama bizim burada e, Avrupa ülkelerinin hangisine çıkarsak çıkalım sinyali gören, yani ufak büyük araç fark etmiyor. Ufak araç olsun, büyük araç olsun sinyali verdiği esnada yol verilir, yol alınır. Ama Türkiye'de ise tam tersi. E, bu e, Avrupa'ya çıktığımız esnada biz korna, kornanın yerini unutuyoruz yerine göre. Korna nedir? Bizim kültürümüzde bu var. Korna çalma. Ya niye çalıyorsun kardeşim? Çalma. Çalma. Yani bu bir şey bir şey yok bunda yani. E, yol istiyor. Bu araba doksana kilitli. Bizim takolarımız var. dokuz saat sürüşümüz var. on üç saat total ara, araç kullanabiliriz. on üç saat sonra bu araç yatmak zorunda. Türkiye'deki ise bu e, standardı nispeten yapmaya çalışıyor. Çoğunluk yapıyordur yine ama bu e, sinyal olayı, ne bileyim yol verme olayı, kavgalar, dövüşler ben Türkiye'de gördüğüm zaman kendi kendime yadırgıyorum. Ya diyorum şu Avrupa en basit Bulgaristan, Bulgaristan'da bile ya ki e, bizden ne kadar geri olduğunu söyleriz ama e, Bulgaristan'da bile sinyal verdiğim esnada adam bana yol veriyor. Türkiye'de ben niye alamıyorum? Adam kalkıyor öbür türlü. Kornayla benim yanıma geliyor, bir de fren basıyor. kırk tonluk araca yol ver. Senin altındaki araç bas, gaz basmalıydı. Bizimki on iki vites, on iki vites. on iki vites araç, sen gaz çektiğin esnada ben vites değiştiriyorum. Ve artı kilometre düşüyor. Zamanım gidiyor. Dakikayla yarışan bir e, camiayız biz. Ama maalesef bunu e, Türkiye'de kimseye anlatamıyoruz. Anlat, anlaşılmıyor. E, kamyoncular, işte damperciler, oncular, buncular ama nispeten bizim zorluğumuz farklı yönlerde. Fakat ufak arabalarda hiç kimse bunu anlamıyor. Normalde bizim e, bağlı bulunduğumuz dernek yok. Var ama sadece kağıt kürek olayları, takograf olaylarından harici e, tırcı camiası, yani şoför camiası, ağır vasıta camiasında kullanan şoför arkadaşların hiçbir derdini, sorununu gibi çözebilecek derneğimiz yok. Tırlarımız normalde on beş ton standart boş ağırlığı, e, maksimum yük ağırlığı ise yirmi üç ton. E, Dolu oranlama net, e, yani tam dolu, tam e, mazot hesabına girdiğimiz esnada otuz dokuz buçuk ton yapar. E, kırk bir kırk tonu bulan pek fazla aracımız yok. Standartımız yirmi üç ton. Yük ağırlığı araç ağırlığıyla beraber otuz dokuz ton, otuz dokuz buçuk ton gibi. Standartımız bu. E, taşıdığımız yüke gelince çoğunluk yani e, tekstil, motor, yani ağır vasıta, ufak vasıta e, araçların yedek parçalarını çoğunluk getirdi, getirdiklerimizden. Tekstil yine ağırlıklı mesela. E, bizimkiler çadırlı olduğu için e, frigoları, yani onları zaten söylemeye gerek yok. Normalde meyve ağırlıklı. Onlarda tonaj zaten olmaz. beş altı ton, yedi ton, sekiz ton gibi frigolarda o şekilde. Ama bizim yüklerimiz maksimum yirmi üç tonu geçmez. Yemek olayımız bizde e, Dorse'deki bulunan dolapta e, tüpümüz, çaydanlığımız, tenceremiz, e, yiyecek kuru gıdamız var. E, kahvaltılık tarzı e, her şeyi yapabiliyoruz. Onlarda bir e, şeyimiz yok yemek konusunda. Özellikle kendimiz yaparız. Çünkü dışarıdaki almış olduğumuz, e, Avrupa ülkelerindeki almış olduğumuz yağ da dahil ne olduğunu bilmediğimiz için özellikle biz Türkiye'de alışveriş yapar ve dolaplarımızda yaparız. Yiyeceğimiz bu şekilde. Evet, e, Ne Dedin kanalına çok teşekkür ederim. Lütfen bu videoları, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah e, tekrar gelsin yeni görüşmek <laughs> umuduyla diyeyim. Sevgiler. Ne Dedin kanal.